Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ay dede, ay dede senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ay dede, ay dede senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Ay dede, ay dede senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Ay dede, ay dede senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla.
Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla.